E tabii biraz dikkatli karşılıyorlar. Bir taraftan e, son Türk-Amerikan ilişkilerinin geldiği durum nedeniyle e, bazı kaygılar var. Özellikle bazı analistler yeniden o eski hikayeyi ortaya koyup Türk, Türk dış politikasında bir reoryantasyon, hani yeniden bir dönüşüm mü yaşanıyor, yeniden ekseni mi kayıyor gibi bazı endişeleri dile getiriyor. Tabii anlamsız endişeler ve eleştiriler aslında. Ama e, herkes şu an e, bugün tüm gün boyunca görüşme oldu ve şu an benim anladığım kadarıyla teke tek bir görüşme yapılıyor e, Cumhurbaşkanı ile Putin arasında ve bu görüşmeden sonra çıkacak sonuçlara göre yeniden bazı tepkiler görebiliriz. Ama şu anda hepsi bir, bir anlamda bekle gör noktasında.
İkilinin yaptığı ilk açıklamada bugün savunma sanayi ile ilgili önemli işbirliği mesajı verildi.
Hı hı.
Bu açıklama önemliydi kuşkusuz. Bu noktada Erdoğan'ın Rusya yakınlaşmasıyla Batı'ya bir mesaj verdiği anlamı çıkarabilir miyiz? Ya da dahası Türkiye bir stratejik değişikliğe mi gidiyor bu noktada?
Ama stratejik değişiklik değil. Türkiye uzun yıllardan beri zaten Türk dış politikasında bazı çeşitlendirmeler yapmak istiyor. Dolayısıyla Orta Doğu'ya yapılan açılım, Afrika açılımı, bu gibi açılımlar sürüyor. Zaten e, uçak hadisesine kadar aslında baktığımız zaman Türk-Rus ilişkilerindeki bir altın çağ yaşanıyordu, altın dönem yaşanıyordu. İlişkiler hem ekonomik boyutuyla hem de e, bazı anlamda stratejik boyutuyla son derece olumluydu. Ve bu olumlu, olumlu ne kadar olumluyu anlamak için şöyle bakabiliriz. Yani iki ülke arasında ciddi bazı stratejik anlaşmazlıklar olmasına rağmen iki ülke bu stratejik anlaşmazlıkların ekonomi, enerji ve bazı konularda siyasi anlaşmaları etkilemeyecek şekilde kuşatılmasını ve bunun kontrol edilmesi için ortak bir çözüm bulmuştu. Dolayısıyla e, o parantez kapanmış oldu. yirmi dört Kasım'da e, şey e, uçak hadisesiyle başlayan parantez bir şekilde kapanmış oldu. Bundan sonra ondan önce başlatılan inisiyatifler, ilişkiler bir şekilde devam ettirilecektir. Ama burada hani Türkiye'nin NATO'dan vazgeçmesi, Türkiye'nin Batı'dan uzaklaşması gibi e, yorumlar veya bu gibi endişeler oldukça anlamsız.